Sıkılma bey amca, sana umut var. Yaşlıya huzur gemiye uğurla gelecek. Yaşlıya huzur gemiye uğurla gelecek. Rastgele be kaptan, lira bismillah. Refah, huzur, sevgi, saygı uğurla gelecek. Uğurlu gelecek gemiye uğurla gelecek.
Karanlığın sonunda güneş doğacak. Geliyor Kılıçlar Kılıçdaroğlu, hem temiz hem de dürüst bir insanoğlu.
Gençler hiç meraklanmayın. Bu ülkeye gerçek anlamda hakkı, hukuku ve adaleti getirmeye kararlıyız. Bu ülkede gençlerin önünü açmaya kararlıyız. Bu ülkede gençlere istihdam alanı açmakta kararlıyız. Bu ülkeye düşünce özgürlüğünü getirmeye kararlıyız. Bu ülkeye de gençleri başımızın üstünde taşımaya kararlıyız. Cumhuriyetimizi demokrasiyle taçlandıracak. Biz yeni bir siyaset anlayışını Türkiye'ye getirmek istiyoruz. Kavgadan uzak. Dolayısıyla huzur kadar değerli bir şey yok. Yere düşen zeytini iki liraya değil, belediye başkanımız diyor ki dört liraya alacağım diyor. E dört liraya aldı mı? Evet, dört liraya aldı. Kim kazandı? Çiftçi kazandı, üretici kazandı. Sizden şunu istiyorum. Yeni bir siyaset anlayışını destekliyorsunuz. Buna inanıyorum. Ama sadece siz değil, yakın çevrenizi de ikna edin. Oturun konuşun, komşunuzla konuşun. Sizi taşıyan taksi şoförüyle konuşun. Eşyanızı, eşyanızı taşıyan kamyon şoförüyle konuşun. Minibüs şoförüyle konuşun. Akrabalarınızla konuşun. Yakınlarınızla konuşun. Çiftçilerle konuşun. Kadınlarla konuşun. Deyin ki yeni bir siyaset anlayışını artık Türkiye'ye gelmesi lazım. Bu yeni siyaset anlayışında kavgaya yer yok. Yeni siyaset anlayışında hiçbir çocuk yatağa aç girmeyecek. Yeni siyaset anlayışında demokrasi olacak. Yeni siyaset anlayışında gençler ya şu tweet'i atarım, atarsam acaba başıma bela gelir mi diye bir şey düşünmeyecek. Size şu garantiyi veriyorum sevgili gençler. Şu garantiyi veriyorum. Sizden oy istiyorum. Neden biliyor musunuz? Beni özgürce eleştirin diye ve korkmayın diye sizden oy istiyorum. Özgürce eleştireceğim ve korkmayacağım. Şimdi ikinci yüzyılın başındayız.
iki bin yirmi üçte ikinci yüzyılı başlayacağız. İkinci yüzyıla başlamış olacağız. Ve biz ikinci yüzyılda neler yapacağız? Cumhuriyetimizi demokrasiyle taçlandırdığımız zaman o zaman görevimizi yerine getirmiş olacağız. Aynı zamanda aramızda Büyükşehir Belediye Başkan adayımız vardı. Kendisi Bursa Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nı alamadı. Bunun sorumlusu Bursalılar değil, sorumlusu biziz. Biz bu konuda gerekli çabayı harcayamadık ve sonuç alamadık. Ama bu sefer inşallah önümüzdeki seçimlerde alacağız. Bursa Büyükşehir Belediye Başkanlığı koltuğuna değerli arkadaşımızı oturtacağız. Oturtacağız. İnşallah olacak. İnşallah olacak. Ve Bursa beton Bursa olmaktan çıkıp gerçekten de yeşil Bursa olacak. En büyük arzumuz da bu.
Spor salonu açılış törenini gerçekleştiriyoruz. Gemliğimize hayırlı uğurlu olsun. Sayın Genel Başkanım, yine Gemlik'e gelişinizin anısına belediye